Selamünaleyküm arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün pes iki bin yirmi için Smoke Patch yirmi V dört nokta ikiyi kuracağız. Versiyon dört nokta ikiyi kurabilmeniz için öncelikle pes iki bin yirmide Smoke Patch yirmi V dördün kurulu olması gerekmektedir. V dört kurulu olmadan versiyon dört nokta ikinin kurulumunu gerçekleştiremiyorsunuz. Ee, videomun açıklama kısmında versiyon dördün linki var arkadaşlar. Kurmadıysanız, e, linkten ulaşıp versiyon dördü indirebilirsiniz arkadaşlar. E, açıklama kısmındaki linke geliyoruz arkadaşlar. Şu alt bölümde indirme linki mevcut. Buradan Mediafire ya da Mega aracılığı ile dosya indirebiliyorsunuz. Açılan sayfada şu kısma tıklıyoruz. Öncelikle buraya geliyoruz ve çarpıya basıyoruz. Süre bittikten sonra kapatıyoruz. Alttakine tıklıyoruz. Yine çarpıya basıyoruz. Ekranı kapattık ve devam dedik arkadaşlar. Bu şekilde linke ulaşmış oluyoruz. Dosyayı indirdikten sonra tutuyoruz arkadaşlar ve masa üstüne çıkartıyoruz. Klasörümüzü açtık ve Exe'yi çalıştırıyoruz. Kurulum ekranı açıldı. İleri dedik. Bir kez daha ileri diyoruz. Buradan oyunumuzun kurulu olmuş olduğu dizini seçeceğiz. Oyunumuzun kurulu olmuş olduğu dizini seçtik. Tamam dedik. İleri dedik ve bekliyoruz. Kurulum ekranı bitti. Kapatıyoruz. Tekrardan klasörümüze geldik. Buradaki edit'i kopyaladık. Kullanıcı kısmı, belgeler, Konami, pes yirmi, kullanıcı I D'sini seçtik. Save klasörüne geldik ve bu kısma yapıştırdık. Karşımıza gelen soruda hedefteki dosyayı değiştir diyerek Smoke Patch yirmi V dört nokta ikiyi kurmuş olduk. Evet arkadaşlar, yine bir videonun daha sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yepyeni videolarla görüşmek üzere. Hoşça kalın.
I used to sleep with open eyes. I used to breathe just to keep us alive. Now all I can see is we're drifting apart. I can't believe how it all turned dark. Bring me the light, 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 bring me the light. I can't believe how it all turned dark. Bring me the light. When the night is falling, I feel the darkness calling, like I'm afraid to love. No one can see me now. When the night is falling, I feel the darkness calling, like I'm afraid to love. No one can see me now. No one can see me now. Bring me the light.
I can't believe how it all turned out. Bring me to life.